Herkese merhaba arkadaşlar, Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden, dizi oyuncuların özel görüntülerinden, yepyeni özel paylaşımlarından, sette olan kamera arkası eğlenceli fotoğraflardan, paylaşımlardan kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın, hoşça kalın.